Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün matematik 4. sınıf örüntüler ve örüntünün kuralıyla ilgili bir etkinlikle karşınızdayım. Örnek verilen bir örüntümüz var. 72, 74, 77, 79 ve 82 şeklinde ilerleyen bir örüntü ve bize burada bir önceki örüntüden işte artı 2, artı 3, artı 2, artı 3 şeklinde ilerleyen bir örüntü var ve örüntünün kuralı 2 artı 2 artan 3 artan şeklinde verilmiş. Bir sonraki adım 82'nin üzerine bakın 3 artmıştı. O halde 2 ekleyeceğiz. 84. Ardından 3 ekleyeceğiz. 87. Bu şekilde diğer örnekleri yapmamız isteniyor. 36, 42, 48, 54 ve 60 şeklinde ilerleyen bir örüntü var. Gördüğümüz kadarıyla artan bir örüntü. O halde bakalım 36'dan 42'ye evet 6 artıyor. 42'den 48'e yine 6 artıyor. 48'den 54'e aynı şekilde 54'ten 60'a evet örüntünün kuralı 6'şar artan bir örüntü. İki adım devam ettirecek olursak 60'tan sonra 66, 66'dan sonra 72 şeklinde iki adımı ilerletebiliriz. Diğer örneğimiz 7, 12, 11, 16, 15. Burada artan ve azalan bir örüntü gözümüze çarpıyor. Evet, kuralı belirlemeye çalışalım. 7'den 12'ye bir artış var. 5 artışı söz konusu. 12'den 11'e bir azalış var. Kaç azalmış? 1 azalmış. 11'den 16'ya evet 5 artış söz konusu. Yine 16'dan 11'e 1 azalış. O halde örüntümüzün kuralını yazabiliriz. 5 artan 1 azalan. En son 1 azalandı. 2 adım nasıl devam ettireceğiz? 15'e 5 eklersek 20, 5 artan 1 azalan, 20'den 1'i çıkarıyorum 19. Bu şekilde örüntümüzün 2 adım ilerletmiş olduk. Diğer örneğimiz 10, 20, 40, 80, 160. Burada bir öncekinin iki katı şeklinde ilerleyen bir örüntü görüyorum. Evet, 10'u 2 ile çarparsak 20, 20'yi 2 ile çarparsam 40, 40'ı 2 ile çarparsam 80, 82 ile çarparsam 160. Örüntümüzün kuralı evet çarpı 2 diyorum. 2 katı şeklinde artan bir örüntü. Devam ettirmek istersem 160'ı 2 ile çarpıyorum. 320, 320'yi 2 ile çarpıyorum. 640. 2 adım devam ettirmiş oldum. 5, 8, 7, 10, 9. Evet, burada da bir örüntü var. Bakalım artış var. Evet, 3 artıyor. 8'den 7'ye 1 azalıyor. 7'den 10'a 3 artıyor. 10'dan 9'a 1 azalıyor. O halde örüntümüzün kuralı 3 artan 1 azalan. Devam ettiriyorum. En son 1 azalmıştı. 9. 9'a 3 ekliyorum. 12. 1 azalıyor. 11. Evet, bu şekilde 3 artan 1 azalan kuralıyla 2 adım devam ettirdim.
Diğer örneğim sevgili öğrencilerim 10, 11, 13, 16 ve 20. 10'dan 11'e bir artış söz konusu. 11'den 13'e 2 artış, 13'ten 16'ya 3 artış, 16'dan 20'ye 4 artış. Evet, bir önceki artıştan bir fazla olduğunu görüyorum. Şöyle diyebilirim. Önceki artıştan artı 1 diyebilirim. Evet, bakın devam ettirmek istersem 20 ne eklemem gerekiyor? Öncekinden bir fazla 20'ye 5 eklemem gerekiyor. 25. 25'e ne eklemem gerekiyor? Bir önceki artış 5'ti, 6 eklemem gerekiyor. O halde en son 31 şeklinde devam ettiririm. 310, 302, 294, 286, 278 azalan bir örüntü var. Evet, birinci örüntü 8 azalmış. Yine bakıyorum. Evet, yine bir 8'er bir azalış söz konusu. Aynı şekilde diğerlerinde de 8'er azalan bir durum var. O halde örüntümüzün kuralı eksi 8. Devam ettiriyorum. 278'den sonra 270, ardından 262 örüntümüzü iki adım devam ettirdik. Son örneğimiz 22'den 33'e, evet 11 artış var. 33'ten 44'e 11, yine aynı şekilde 44'ten 55'e 11, 55'ten 66'ya 11. O halde örüntümüzün kuralı 11 artan bir örüntü. Devam ettiriyorum iki adım. 66'dan sonra 77, 77'den sonra 88 örüntümüzü iki adım devam ettirmiş olduk. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde 4. sınıf matematik örüntü ve örüntünün kuralını belirleme ile ilgili bir etkinlik yaptık. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir. Hepinize başarılar diliyorum.